Arkadaşlar arkadaşlar ben Bayram arkadaşlar arkadaşlar biz bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz seri olarak arkadaşlar, o Minecraft'ı bitirene kadar arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bunu daha önceden oynuyordum, video çekeyim dedim arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar videolar introsuz gelecek arkadaşlar. Yani nedeni sormayın arkadaşlar, yani azıcık zor oluyor da. O yüzden arkadaşlar introsuz olacak. Ben tam arkadaşlar buraya bölge bulmuştum. Bu da şey yapacaktım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, bilmeyen varsa ben de yeni öğrendim arkadaşlar bunu. Minecraft'ta arkadaşlar eşek sahiplenince, yani sevdirince onu arkadaşlar ona sandık takabiliyormuşuz. Ben onu ondan yeni haberim oluyor arkadaşlar. Çok da bilmiyordum arkadaşlar ben bunu. Şurada düzleştirmeye devam. Böyle yapalım. Etrafı düzleştiriyorum, düz, düzleştiriyorum arkadaşlar. İlk evimizi yapmamız lazım. İlk evimizi yapmamız lazım da arkadaşlar yani. Ben ilk evimi yapmayacağım arkadaşlar. Yani nedense çiftlik yapacağım ilk önce arkadaşlar. Buna da bayağı tahta falan lazım. Hmm. Çevirelim hepsini. Bir tane meşale yapalım. Hmm. Burada mumlarımız var arkadaşlar. Böyle böyle. Burada şeyimiz var. İşaret ışığı. Yani fener artık diyorlar galiba. Yani bileyim arkadaşlar. Şuradan çit. Bir tane çit. Yani oha oyun. Hmm, şuradan gidelim arkadaşlar. Ağaç toplayalım. Şu renk toplayalım. Hiç fark etmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Rengi. Şöyle. Şöyle. <clears throat> Böyle böyle. Artık ben azıcık ağaç toplayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar azıcık topladım şöyle. Bu kadar çıkabildim. Yani yerimize geri gidelim. Hızlıca hızlıca yapalım. <clears throat> Bu ne? Çorak toprak. Ne işe yarıyor ki lan? Çok da haberim bilmiyorum arkadaşlar ne işe yaradığından. Şuradan hemen tahtayı çevirelim. Şuradan şimdi bir tane şey yapalım, kapı.
Üf. Arkadaşlar komut kullanmak zorundayım, özür dilerim. Yani ilk çiftlikte başladığım için oradan koyun falan bir şeyler besleyeceğim. Oradan da işte elde edeceğim her şeyi. Bir dakika. Şuradan azıcık daha çok <clears throat> koyun meşe çit çit işte arkadaşlar. Yap, yapayım diyecektim. O kadar da çok yapamadım. Aynı yerde mi tutsam diye düşünüyorum da. Aynı yerde de olabilir ya. Aynı yerde tutarız. Şu arkadaşlar domuz hemen almalıyım. Çünkü arkadaşlar şey yok bende. Domuzcuk. Yerinde bekler misin? Bir türlü koyulamadı. Alo. Lan dur yerinde. <laughs> Arkadaşlar inat et durmuyor. Lan yeter lan, yeter yeter. Eh sıkıştın lan şimdi. Şuraya da koyalım arkadaşlar. Kaçamasın. Seni hayatta bırakmam. Yani şeyle de başlamalıyız. Yani tohumlar falan filan. Kendi farmımızı yapmalıyız. Yani şey, buğday farmı falan. Oo, yetmedi. Arkadaşlar yani <laughs> komut kullanmak zorundayım. Hmm, gidelim gidelim. İlk arkadaşlar evle başlamayacağım artık. Tamam, gidelim toplayalım. Ay. Şöyle. Arkadaşlar YouTube'dan, YouTube'dan gelen şeyleri görmüyorsunuz. Hı. Gidelim. Şimdiye kadar nedense acıkmadım arkadaşlar ama. Tahta çapa yapalım. Şurada diyecektim. Tamam. Şöyle yapalım.
Allah'ım yarabbim ya. Ay şöyle kalsın. Yapalım. Her yere şey yapalım. Ekelim. Buradan arkadaşlar şey bulayım. Hadi tohum. Bir köy olsaydı arkadaşlar belki köyde oraya kendi bölgemiz yapardık. Oo pop pop pop. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tohum düşmedik arkadaşlar ya. Belki envanterimde vardır. Envanter yok. Envanterimde yok arkadaşlar. Arkadaşlar oyun gıcıklık yaptı. Tohum çıkartmıyor. Heh, sonunda bari bir tane çıkartabildi ya. Bari onu sevineyim. Artık uzun zaman oldu arkadaşlar. Umarım sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Yani arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani sevmediyseniz dislike falan atın, abone olmayı. Yani onu siz bilirsiniz. Sonra ben karışamam. Şuradan bir tane daha tohum verse. Yok vermiyor arkadaşlar oyun. İnat etti, vermiyor arkadaşlar oyun. Buradaki domuz nereye gitti? Lan despawn de yaptı deme lan. Allah belanı versin oyun ya. Arkadaşlar despawn yani şey. Hayvanlar spawn oluyor ya arkadaşlar etrafta, öyle de despawn oluyor. Yani kalkıyorlar geri. Uf ya. Uf. Bir de arkadaşlar şeyim yok. Neydi o? Hmm. Şey tasma. Tasma mı diyorlar bilmiyorum ama işte ondan arkadaşlar yok bende. Şurada arkadaşlar çiçekler kalmışlar. Ekelim. Harika. Şuradan çit yapalım. Bazı şuracık çubuğa dönüştürelim. Buradan da gelelim şuraya. Azıcık şundan yapalım.
Şöyle. Bir de bir tane at vardı. Heh. Atçık. Seni oraya götürmem lazım da. Tekte. Güzel ata da benziyor arkadaşlar. Canı orada çok. Hmm. Arkadaşlar ben game mode'dan bir tane yer alacağım ya. Bir dakika. Arkadaş başka yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Yani. Seni görmedim sanma. Görmedim sanma. Buraya gel bakayım. Kopmadı. Heh. Kopmamış. Gel bakayım buraya. Ben bu atları bayağı beğendim arkadaşlar. Çiftleştirebilirim. Yani yemeğim olunca. Artık neyle besleniyorlarsa galiba arkadaşlar buğday falan, elma. Şurası. Bunlar kesin arkadaşlar. Şimdi giremez, ben şuradan yer açayım. Gelin bakayım. Şöyle bağlanın. Tamam. Tamam. Hiç gerek yok artık. Artık siz burada kalacaklar arkadaşlar bunlar. Hmm. Ha, yavaş yavaş büyümeye başladı arkadaşlar. İlk çiftliğimizle başladık. Yavaş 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 arkadaşlar gelişeceğiz. Bu çılar nereden çıktı? Ne bileyim de çok da. Hmm, hayvan hayvan hayvan. İnek. Gel bakayım. Yakaladım. Orada arkadaşlar bir tane daha inek var. Gidelim onu da yakalayalım. Hmm, devam edelim bakmaya. Hmm, şimdi bunları götürelim. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar yorumlar, eğer YouTube yorumlar kapatmazsa arkadaşlar siz aşağı yorumlara arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yazın arkadaşlar. Evet, en sevdiğiniz rengi. Böyle bir soru olsun. Benimle çıkmışsınız ya. Bir tane inek geldi, bir tane inek gelemedi. Ne kadar saçma bir şey. O kadar saçma ki. Nereye gidiyorum bakayım?
Geri çözelim. Azıcık kasa, kasa, kasıyor olabilir arkadaşlar. Hı. Oldu. Doğru düzgün büyüyen yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz o zaman bu kadar olsun arkadaşlar. Yani çok yani kötü oldu gibi ama arkadaşlar ben e, videodan önce kasılırım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Sizi seviyorum hepinize. Bay bay.